Bugün görüyoruz ki EMITT Fuarı geçtiğimiz yıla nazaran bile çok daha fazla ilgi görüyor. Bu beni mutlu etti. Bizim standımız da bu sene dolup taşıyor. Bütün standlar öyle görüyorum. Turizmciler motive, sezona hazırlanıyorlar. Bodrum da öyle. Tabii bütün diğer destinasyonlar da aynı şekilde. O yüzden ben e, buraya geldiğim için ve bu tabloyu gördüğüm için açıkçası çok mutlu oldum. Ocak ayı başında rezervasyonlarla ilgili aldığımız bilgiler biraz umutsuzdu ama şu anda çok önemli bir ivme yakalamış durumda. Bunu desteklememiz lazım. Şimdi önümüzde çok önemli bir sezon var. İnşallah geçmiş yıllardaki gibi bir sıkıntı yaşamazsak güzel bir sezon geçireceğiz. Biz de yerel yöneticiler olarak tabii ki başkanlarım da buradalar. Hep beraber turizmin hem Muğla'mızda hem ülkemizde gelişmesi için gerekli politikaları ortaya koyacağız, yatırımları yapacağız ve turizmi gereken yere ulaştırmaya çalışacağız.
Bu etkinlikteki rolü nedir diye sorarsanız, Bodrum Ticaret Odası, Bodrum'un marka değerini yüceltmek, en azından mevcut olduğu yerde korumak için elinden geleni yapıyor. Şimdi Bodrum'un marka değerini oluşturan bence dört ana faktör var. Temiz deniz, temiz çevre, güvenlik, eğitimli personel ve de Bodrum'a özgü mimari yapı ve insan değerlerini korumak.